Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika. Bir dakika. Heh, tamam. Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lepistesler hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Kısa bir video olacak ama benim için yararlı video olacak. Belki lepistes besleyenler vardır balık. Lepistesler de şöyle göstereyim. Benim akvaryumum küçük. Şu turuncu değil. Bakın şurada bir erkeğim var. Şu kırmızı kuyruklu. Şurada dişi. Bir sürü beş tane dişim var. Bir tane erkek erkek lepistesim var. Bir tane de turuncu zebra var. Leon zebra. Bir de bir tane Japon balığım var. Şimdi Japon balıklarıyla şeyleri başka onları kullanmayacağım. Ee, ben lepistes üretimi yapacağım arkadaşlar. Ama ilk önce size lepisteslerin nasıl yaşayacağını, nasıl şeyler yapacağınızı şeylemem, şey de, de, diyebilirim, diyeyim. Söyleyemedim. Arkadaşlar lepistesler yavruladığında yavrular çok küçük oluyor ve diğer balıklar, başka lepistesler, Japonlar, cikletler, sonra beta zaten kavgacı balık. Onların hepsi yiyebiliyor. O yüzden lepistes akvaryum yapacaksanız ya da içeride de başka iki balığınız, üç balığınız varsa şöyle yapın. Benim daha şeyim yok. Çok yerim de yok zaten akvaryum. Yeni uzun bir akvaryuma geçeceğim. Şu boyutlarda falan. Şu kadar. Yanlaması şu kadar bir şey. Öyle bir şey. Yan durmasına göre öyle bir şey aldır, al, yapacağım yarın. Yarın yapacağız değiş. Onun da videosunu atacağım ayrıyetten. Arkadaşlar lepistesler nerede yaşayabilir? Söyleyeyim hemen. Yavrular çimliklerde, yani yeşilliklerde saklanıyorlar ve diğer balıklar da kaçabiliyorlar. Sıcak derecede yaşayan balık ve kullanacağınız yem türünü de göstereyim size. Şu yaprak yem diye geçiyor. Ben böyle arkadaşlar. Bir de hava var. Havayla gidebilir. Havayla yaşar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.